Merhaba, ben göçmenlik avukatı Yasin Akalan. Bugün ne yazık ki e, kötü bir haberle karşınızdayım. Bundan iki hafta önce açıklamıştım hatırlarsanız. E, Public Charge kuralı, bu hani Amerika'ya, Amerikan devletine yük olmama kuralı vardı ya. Bu kaldırılmıştı. E, iki hafta sonra, yani dün itibariyle, on iki Ağustos itibariyle üç eyalet harici bütün diğer eyaletlerde son bir karar verilene kadar bu kural uygulanmaya devam edilecektir. Ne demek bu yani? Ee, şu an üç eyalet New York, Connecticut, Vermont. Tekrar ediyorum. New York, Connecticut ve Vermont. Bu üç eyalet dışında başvuru yapacaklar, Adjustment of Status, yeşil kart başvurusu yapacaklar. Ne yazık ki dün itibariyle tekrar Public Charge kuralına tabi olacaklar. Birkaç kere e, videolarımda artık I dokuz yüz kırk dört formu, yani bu Public Charge formunu doldurmak zorunda değilsiniz demiştim. Bu bahsettiğim üç eyalette yaşayanlar haricindekiler artık ne yazık ki bu I dokuz yüz kırk dört formunu ve onun ne yazık ki çok zorlayıcı da olsa birçok formu belgesi var gönderilmesi gereken, o gönderilmesi gereken belgelerini ayarlamak zorundalar. U S C I S henüz bu konuda resmi bir açıklama yapmadı ama büyük ihtimalle bir iki gün içerisinde tepki vereceklerdir. Tepki verirlerse, yani bir şey yayınlarlarsa ben de bununla ilgili mutlaka bir açıklamada bulunurum. Ne demiştim bu önceki videolarımda, Public Charge kuralı durduruldu diye bağıra bağıra söylediğimiz şeylerde biraz acele edelim, başvuruları hemen yapalım şeklinde. Şimdi artık bu, e, Adjustment of Status başvurusu yapmayı planlıyorsanız New York, Connecticut ve Vermont'ta, e, bu başvuruyu yap-, yapacaksanız, buralarda yaşıyorsanız bu eyaletlerde yaşayanlara acele etmesini söylüyorum. Ayrıntılı bilgi için web sitemden randevu alabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayınız lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.